Merhaba arkadaşlar, şimdi size Ulike No 1 tanıtacağız. Kutusu bu şekilde. Şöyle Ulike No 1. Burada Teknosa'dan aldığımız tutarı 19.900 lira. Şimdi open. Bir adet kitapçı kullanım kılavuzu var içinde. Şöyle. Şimdi Türkçesi yok, İngilizce şeyleri var. İçinden bir adet. Biraz yaklaştır. Bir tane tıraş bıçağı çıkıyor içinden. Dangerous Gentle. Türkçe'ye çevrilir. Bir adet gözlük. UV ışınlarına karşı olan bir gözlük. Çok amaçlı katlanıyor. Bir adet de bu. Şimdi dondur. Göster. Burası çıkmıyor. Biraz daha havaya kaldır. Burası çıkmıyor. Şimdi bu ucu odaklı. Şöyle yapınca odaklıyor. Şuraya, şu makinenin burasına takıyorsun. Buradan şöyle odaklayalım. Makinenin altında havalandırmaları var. Arkasında yine havalandırmaları var. Yanlarında bir tarafında var. Bir tarafında yok. Şöyle başlayalım, inceleyelim. Bu şekilde burası cam. Cam yüzey. Şurada işaretleri var. Sen kameradan izle. Takıyorsun. Bu şekilde. Bunu da buraya takıyorsun. Yine Ulike. Her ürün, her parça barkodlu. Taktık. Şimdi şarjı takacağız. Kullanmadan önce mutlaka gözlüğü takın. Sizi UV ışınlarından koruyor. Şimdi prize taktık. Güç düğmesi burada. Güç düğmesini bir kere basıyorum. Bak, birinci seviye ve soğutmaya başladı. Soğutma işareti birinci seviyede. Tekrar güç düğmesine bir kere daha bastım. Seviye 2'ye geldi. Bir kere daha basıyorum. Üçüncü seviyeye geldi. Bu en fazla 3 seviyelik bir atım sağlıyor. Ve bu şekilde makinenin sesi bu şekilde. Buralarından soğuk havalar şuradan geliyor, buradan geliyor ve buradan geliyor. Kullanırken burayı ve buraları elinize kapatmamaya özen göstermeliyiz. Şuradan tuttuğumuzda zaten herhangi bir yere teması olmuyor. Bir de bu modelin şu kısmına uzun süre bastığımız zaman şöyle otomatik algısı olan bir seans işareti çıkıyor. Bu otomatik demek, yani şu şekilde. Şimdi bunu kapatacağım ilk önce ben. Otomatik kapattım. Bu manuel olarak kullanabileceğim 3 seviyelik modda. Şimdi gösteriyorum. Böyle koyuyorum. Işık beyaz oldu ve atım yaptım. Koyuyorum. Beyaz oldu ve atım yaptım. Koyduğum zaman burası bakın hemen buz başlık olduğu için soğutuyor ve tenimle temas ettiği için acımasını engelliyor. Bakın hemen soğuk havadan soğuk buz gibi. Bu otomatik. Ya bunu seslendireceğim ben şu an hatırlayayım diye.
Manuel.
Hı hı. Ve şimdi otomatiğe alıyorum. Otomatik oldu. Şimdi buraya hiç basmayacağım. Direkt evet, makine bu şekilde. Sesi için tekrar bir video çekeceğim.